Bunu biliyor musunuz bilmiyorum ama ben Toilet Tower Defense oynuyordum. Arkadaşlar, şöyle bir şey var ki yeni güncellemenin sızıntıları bu oyuna aktarıldı ve biliyorsunuz ki Niko bir video yayınladı. Onun üzerine bu videoyu çekiyorum. Böyle her şey var. May Speakerman falan. Onlar gelecek ama bu Christmas güncellemesinde çabucak elinizi tutun ve şuradaki son tier olan 50'ye gelin. Benim 17 tierim kalmış. 10 gün sonra arkadaşlar, 10 gün sonra bu güncellenme kaldırılacak ve kaldıracak mı bilmiyorum ama gene yılbaşı oluyor. Bir yandan Samet 200 abimizin Roblox'un 1 Ocak 2024'te kapanacağını izledim. Ama sonradan olayı kurtarmışlar. 2 saat önce bir video attı. 2-3 saat önce. Ama şimdi Roblox'un şeyinden bize ne kurtarmışlar adamlar. Vallahi helal olsun. Arkadaşlar, şöyle hemen oynamayanlar için gerçekten gerçekten sıkıntı. 50. tier'e geldiniz geldiniz, gelemediniz var ya. Arkadaşlar, <laughs> çok şey kaybettiniz. Sinister Titan Team'im var. Benim ünitler bu arada bunlar. Arkadaşlar, benim ismim. Oha. Lan. Tavşan burun. <laughs> Adam çok kötü. Upgraded Titan kameramı var mı diye sordum. Hani arkadaşlar, yoruma Roblox ismini yazıp bu oyunu oynayanlar varsa şu Santa'yı o kişiye vereceğim. Ve ben ona arkadaşlık isteği atacağım. Ve ona 4 tane reindeer vereceğim. Ünitlerim. Neyse. Ama arkadaşlar, ben şu konuda ciddi konuşayım. Ya da geldiniz geldiniz, gelemediniz var ya. Çok şey kaybettiniz.